Abi,
Ne oldu amına koyayım?
Şey ya, Canbay Walker'ın şey yeni klibini izle diyorlar da chatte, onu diyeceğim açtım.
Tamam, bu şarkı bu ara bu videodan sonra izleyeceğim. Çok üzüldüm şu an. yirmi iki yirmi öldü o kanalım. Amına koyayım.
Ananı sikeyim.
Oo.
Çok iyi geçti.
İyi geçti de onlar silah mı çekti onlar?
Silah çek- Galiba hatta sıkıyor bak.
Aa evet sıkıyor.
İyi yapmış. Hala müziği de kapatmıyor ya.
İyi yapmış tabii. Ananı sikeyim, ben benim arabayla vur, vurmaya korkarım ya.
Müzik gaza getiriyor oğlum.
Abi öleceksin amına koyayım, ondan sonra arabayı ne yapacaksın?
Geriye takarım amına kodum.
Yaptı mı?
E benim amını gördün mü?
Aptal.
Ya bu nasıl kasa amına?
Allah.
<laughs> Oğlum harbi.
Amına koydum, memleketinde iki tane araba var.
Olabilir Dayı virajda yapma onu ya.
Ya o bir... Abi virajda yapılır mı hareket ya? Tam akabes malın.
<laughs> Ya.
<laughs> Ne yapıyorlar orada? Ay.
Oy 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 yapma, dur dur dur.
Ben niye sağa kaçtım amına koyayım?
Ben de sağa kaçtım bu arada.
Abi niye yola çıkıyor?
<laughs>
Jesus Christ, and then drive.
Jesus. Abi.
Oh my God.
Ne yapıyor?
Oy.
Ay.
Manual recording will now start.
Makas atacak değil mi?
Bak makas at, makas atıyor. Bak bak gitti gitti gitti.
Atamıyor artık.
Kaybetti direksiyonu.
Car falls.
Ana.
Lan lan.
Ay.
Çaresizliğe bak adamdaki.
<laughs> Alışveriş merkezine girmiş arabayla.
Ne?
Oh, no, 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 no.
Eyvah bagaj açıldı.
O bu çok kötü ya, bunu izlemiştim.
Bagaj değişen abi.
Arabanın anası sikildi canım.
My God. Look at the, I want to see the Highway Patrolman's face.
Ay. Uyudu herhalde, uyudu o.
Onu döveceksin, anasını sikeceğim, döveceksin.
Uyudu oğlum adam.
Uyuyor bunlar ya. Uyuyanlar amına koyayım. Ay, petrol şeyi lan. Bak bunlar uyuyanlar işte.
Polis mi?
Bence de ya.
Uyandı orada, frene bastı.
Uyandı, frene bastı.
Yani frene basmadığından anlıyorum.
I'm gonna record him doing stupid stuff to
Ya mesela bu amcık. Bu aptal bir orospu çocuğu bu. Bunun anasını sikeyim ben.
Bu tam Burak abi işte.
Ha, Bu tam aptal bir orospu çocuğu mesela bu.
Burak
İnşallah bu, yani tövbe yarabbim.
Ya.
Porco Dio fra.
Bu da aptal bir orospu çocuğu. Ne yapıyor bu amına koyayım?
<laughs> Bu ne amına koyayım?
Bu ne amına?
Ananı sikeyim.
Ulan rezil oldu ne güzel.
Aga iyi gidiyordu ha.
Kahraman olacaktı.
Que cara louco. Era pra...
Bunu
Amor, não vamos lá pra outra fila, logo. Deixa esse povo retardado se virar, mano.
Aqui, ó.
Amına koyayım, sanki penaltıdan gol kaçırdı. Şu sevince bak, üzüntüye bak. O ne yapıyor? Ya geri geri gidiyor ya.
Geri geri gidiyor.
Ben bunları sadece bizim ülkemizde var zannediyordum bu amcıklardan. Bunlar globalmiş bu amcıklar.
Kaka.
Ben amcık değilim.
Sen aptal bir orospu çocuğusun kanka Mesut.
Ne gülüyorsun piç?
Haklı.
Komik.
İyi oldu. Mesela ben bunlara üzülmüyorum. Vallahi üzülmüyorum.
Ben arabaya üzülüyorum. Yazık ama.
Sonra orada amına koyduğumun çocuğu diyecek. Amını sikerim diyecek, vuracağım mesela onu.
Makas atmak kötü bir şey ya.
Abi polis arabası. Oha!
Oha, uçtu mu oradan?
Uçtu mu lan o?
Evet evet.
Nasıl uçtu lan? G T A'daki şey gibi amına koyayım. Parkur.
Arabayı altına alıyor.
Oy!
Oy.
Mesela bu tamam mı? Buna yapılması gerek. Bunun bu, amına koyacaksın bunun ya. Vallahi bak.
Tankla üstünden geçeceğim bunun.
Yani buna bunu döveceğim bu ipneyi. Neden döveceksin? Şiddete karşıyız. Şiddet iyi bir şey değil. Bu ipneyi döveceksin ki bu orospu çocuğu bir daha bu hareketi yapmasın mesela. Başkalarının canına mani olmasın, anladın mı? Bunu bu yüzden döveceksin mesela bu orospu çocuğunu. O amını sikim kulağı ağzına girecek mesela.
Bu kuyumcu. Kuyumcu mu orası?
Fuck fuck diye geliyor lan. Fuck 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 fuck.
Bak bak.
Oğlum burası mücevher şey.
Evet evet.
Burası Kuyumcu.
Kuyumcu. Soyuyorlar mı?
Galiba.
Need to get the reg. Can anyone get the reg there?
E, o da-
Oğlum gündüz gözüyle soyuyor amına koyayım.
O abi o araba ambulans falan herhalde ya. Ya itfaiye aracı falan. Neyse arabası?
Ya ambulans oğlum adamın.
Fuck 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 fuck. Baksana tepesinde şey falan var o yüzden. O arabayla mı çaldılar?
Abi gittiler ama.
Fuck. Fuck fuck.
Ne oluyor amına koyayım?
Vallahi hiçbir şey anlamadım.
Tek anladığım şey fuck.
Plakayı düşürdü.
Plakayı düşürdü mal. Kaçarken plakayı düşürdü mal. Fuck fuck.
Fuck fuck fuck.
You alright?
Okay, okay.
<laughs> Dayıya çakmak çaksana böyle. Anasının amını görmüş o.
Are you drunk?
Kaza yapmışlar herhalde.
Evet evet.
Hala arabayı çalıştırıyor.
Araba araba eğirme kaçmış, hala arabayı çalıştırmaya çalışıyor.
I can't retrieve the keys from I don't know why.
I just- Dayı orada değil ama.
What's your name, mate?
I'm a bit confused.
What's your name?
I know my name.
What is it?
Ayam ayam.
Uh, well, I guess it, my name is Trouble now, isn't it? So
No, I just wanted to know what your name was, mate, 'cause,
Ne içmiş lan bu?
I know.
You know.
Normal içki değil oğlum.
How much have you had to drink?
Too much. Clearly.
Hell.
That's how far
<laughs> Bu arabayı mı çalıştırmaya çalışıyor bu?
your car's gone back, your car's on the
Vay senin ananı sikeyim ben.
Bu çarptı olabilir.
I'm taking a video for police. So my car was parked here. And it's now ended up on
Vay arkadaş ya. Güzel video.
Fuck fuck.
Fuck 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 fuck. Bir de karışık çerez atalım.